İnsanlık çığırından çıkmış, insanlık delirmiştir adeta. İnsanlık delirmiştir, çıldırmıştır. Biz İslam öncesi Ebu Cehil toplumunu tarif ederken öyle diyorduk. Peygamber geldi bunları sildi. Ne diyorduk? Diyorduk ki o cahiller kız çocukları oldu mu kız çocuklarını toprağa diri diri gömerlerdi diyorduk. Bugünkü insanlığın vahşeti o Ebu Cehil toplumunun yaptığı vahşetin çok çok fevkindedir. Ebu Cehil toplumunun vahşeti bugünkü vahşetin gerisinde kalmıştır. Daha hafif kalmıştır. Rabbim muhafaza eylesin. İşte onun için sohbetimizin başında bir ayet-i kerime okumuştuk. ظَهَرَ الْفَسَادُ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. İnsanlar kendi elleriyle işlemiş oldukları kötülükler ve çirkinlikler ve cinayetler yüzünden dünyayı yaşanmaz hale getirmişlerdir. İşte bugün onu yaşıyoruz. Maalesef bugün insanlık çıldırmış bir vaziyette, vahşetin içerisinde boğulmuş bir vaziyette dünyayı her geçen gün yaşanmaz bir hale getirmeye gayret etmektedir. Rabbim muhafaza eylesin. İyi tamam, güzel de, güzel efendi. Yani bu işin formülü nedir? Teşhis tamam, biz onu biz de görüyoruz. Zafiyet nerededir? Hastalık nereden ortaya çıkmaktadır? Veyahut da reçetesi nedir? Öyle ya, biz madem ki hastalığı söyledik, bunun önce sebebini söyler tabipler, sonra da varsa reçetesini yazarlar. Şimdi bakın, eksikliği hem ehli ulemadan, hem Kur'an-ı Kerim'den, hem de hadis-i şeriflerden almaya çalışalım. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Önce onu şöyle güzel bir şekilde hatırlayalım, sonra onu zihnimizin en kıymetli köşesine atalım, unutmayalım. Diyor ki Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, bizim diyor şu anki insanlığımızın, insanlarımızın yaptığı şudur. Çuval altından delinmiş, üzerinden doldurmaya çalışıyoruz. Çuval altından delinmişse üzerinden ne kadar doldursan çuval dolar mı değerli kardeşlerim? Dolmaz. Sen yukarıdan koyarsın, o alttan gider. O alttan gider. E o zaman önce o deliği yamamak lazım. Şimdi bizim de bizim de dini, mübini, İslam'ı anlayışımızla ilgili bir delik var bir yerde. Veyahut Veyahut da din-i mübin-i İslam'ı veya İslam'ın hükümlerini veya ibadetleri yaşama anlayışımızın bir tarafında bir eksiklik var. Bir eksiklik var. Bu eksikliği gidermedikten sonra, bu eksikliği gidermedikten sonra, bu arızayı tamir etmedikten sonra salih amel defterinin dolması mümkün değildir. Dolması mümkün değildir. Her yaptığımız eksik iş başımıza musibet olarak geri döner. Her yaptığımız yanlış bela olarak bize geri döner. Gam, keder, üzüntü, telaş olarak bize geri döner. Rabbim şuurla ibadetlerimizi ve yaşantımızı dizayn etmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Onun için bir din büyüğümüz de şöyle örnek veriyor. Diyor ki bir evlat düşünün. Hanımlar biraz yavaş. Konuşmak için.